Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün de sizlerle nar kabuğunu nasıl un haline getiririz Thermomix'imizle onu paylaşmak istiyorum. Thermomix kabımızın içerisine kurutulmuş olan nar kabuklarını alıyoruz. Daha sonra on hız ayarında bir dakika kadar çekeceğiz, toz haline getireceğiz. Bunu çorbalarda, salatalarda kullanabilirsiniz. Çok faydalı. Kışta, bu virüste. Umarım sağlıkla her şey yolunda gider diyorum. Gördüğünüz gibi harika oldu. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgi ve saygıyla, sağlıkla kalın inşallah. Thermomix'imizle arkadaşlar öğütme işlemini, parçalama işlemini, doğrama işlemini, e, çırpma işlemini, her şeyi yapabiliyoruz. E, un almaya hatta son diyorum. Nohuttan un, fasulyeden un, bakliyatlardan un elde edebiliyoruz. Tuzu, kahveyi, e, baharat çeşitlerimizi kendimiz toz haline getirip çekebiliyoruz. Bu da onlardan bir tanesi oldu.